İlayda, İlayda buraları ne yaptın anneciğim? Ne yapmışsın buraları?
Baba.
Çok kötü yapmışsın. Sana ne getirdim bak. Nasıl bakıyor anneciğim sürpriz yumurtadaki emoji? Bakalım bir. Bir de gösterelim. Nasıl yapıyor bir göster. Tamam, onu takarım ben sana. Gel takayım. Ya birazdan takalım. Bir bakalım nasıl yapıyormuş bakalım. İlayda nasıl yapıyor bir göstersin. Nasıl yapıyor anneciğim bir bak. Bir daha yap bakalım. Sen bunu mu yiyeceksin? Ama ben çok şoka girdim biliyor musun? Sana mutlu bir şekilde getirmiştim bunu. Tamam, açalım. Nereye oturacağız şimdi? Hadi otur şuraya, açalım hadi gel. Otur. Geçemiyorsun değil mi? Geçecek yer yok çünkü. Evet, boş bir yer bulduk biz. Açalım mı bunu? Şimdi bu... Al bakalım. Nasıl yapmış bir daha gösterir misin bana İlayda? Ham ham yap. Yemeyecek misin annem? İçindeki oyuncağa bakabilir miyiz? Bakalım hadi gel içindeki oyuncağa. Şöyle yapalım, kıralım. Kıralım mı? Bakalım dur. Şöyle yapalım. Bekle. Bekle. Aa. Aa. Gel şunun üstüne koyalım. Şu tabağı ver. O zaman buraya koyalım bunu. O orada kalsın. Oyuncağına bakalım. Ne çıkmış bakalım. Ne çıkmış anneciğim? Onlar ne? Bu ne anneciğim? Bakalım kağıdına bakalım önce. Sirk gösterisiyle ilgili bir şey çıkmış İlayda bak. Biz bunu bir... Güzel mi? Çok mu sevdin?
Evet, buraları hep dağıtmışsın. Mahvetmişsin buraları. İlayda, içinden ne çıkmış aşkım? Evet, illüzyon gösterisi yapıyormuş Ozmo oyuncağı. Bakabilir miyim bir? Ozmo'dan bu çıktı değil mi anneciğim? Bu çıktı. Şapkadan tavşan çıkartmış Ozmo. Evet anneciğim. Oyuncağını sevdin mi? Çikolatanın hepsini de yemiş gibisin. Yedin mi? Bitti mi? O zaman bay bay yap. Öpücük. Bay bay.